Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle doğum günlerinin vazgeçilmezi olan folyo balonları nasıl şişiriyoruz, nasıl söndürüyoruz onu öğreneceğiz. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Bunun için bir tane pipete ihtiyacınız olacak. Evet arkadaşlar, bilmemiz gereken bir nokta da şu. Şişirirken de söndürürken de gördüğünüz şeffaf kısım ve beyaz kısmın arasından pipetimizi saplıyoruz öncelikle. Farklı bir noktadan saplarsanız muhtemelen şişmeyecek veya sönmeyecektir balonunuz. Uçan balonları da söndürmek isterseniz bu sistemle söndürme yapabilirsiniz. Tekrar da yine bu sistemle şişirme yapabilirsiniz. Bu şekilde üzerine baskı uygulayarak balonumu içindeki havayı komple çıkarıyorum. Düzgün bir şekilde katlayıp muhafaza ediyorum ve pipeti çıkarıyorum. Şimdi de tekrar şişirme işlemini göstereceğim. İlk defa şişirecek arkadaşlar için. Evet, yine aynı yöntemle balonumu şişirmeye başlıyorum arkadaşlar. Beyaz kısım ve şeffaf kısmın arasından pipetimi saplıyorum. 10-15 santim bazen ittirmeniz gerekiyor şişmesi için. Bu şekilde içerisine hava vererek balonumu şişiriyorum. Gerçekten uzun yıllar kullanabiliyorsunuz bir balonu. Benim bu maymunlu balonumda mekanizmasında sorun oluştu. Artık havayı tutmamaya başladı. Ben de artık iplikle bağlayarak kullanıyorum. Yine görüntüsünde herhangi bir sorun olmuyor arkadaşlar. Siz de o şekilde bozulan balonlarınızı iple bağlayarak kullanabilirsiniz. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.